Hello guys. Benden epeydir beklenen bir konuya bugün giriş yapıyoruz. Britishenglish for Turks. Türkler için İngiliz İngilizcesi konuşma teknikleri. Ve ilk konumuz glottalstop, yani gırtlak vuruşu. Um, özellikle son yıllarda yaşı kırkın altında İngilizlerle tanıştıysanız tahminen her üç İngilizden ikisinin konuşmasında muhtemelen ve mutlaka daha doğrusu glottalstop kullandığına şahit olacaksınız. Örnek kelimeler mi? British, bottle, better, city vesaire vesaire. Peki gırtlak e, vuruşun yani glottal stop'u kullanmalı mıyız? Kullanacaksak nasıl kullanacağız? Bu konularda size bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi aslında daha çok Londra Cockney aksanıyla özdeşleştirilen bir e, kullanım olsa da bu e, gırtlak vuruşu İngiltere'nin hemen her yerinde kullanılan bir vuruş artık. E, Kuzey İngiliz, İngiliz aksanında da var. E, Kuzey İngiliz aksanında gırtlak vuruşu glottalstop nasıl kullanılıyor? İsterseniz e, Billy Elliot diye bir film vardı, onu izleyebilirsiniz. Hatta aklınıza gelmeyecek aksanlarda da olabiliyor. Örneğin İskoç aksanı. Örnek kelimemiz water, water yani water gibi e, gırtlak vuruşu yani glottal stop'a İngiliz, e, İskoç aksanında rastlayabilirsiniz. Ama bizim şu anki konumuz Britishenglish, yani daha doğrusu English English. İngiliz İngilizcesinde bu kullanım nasıl oluyor? Ee, peki glottalstop kullanmalı mıyım diye soracaksınız. Doğruyu söylemek gerekirse bunun cevabı yok. Çok kişisel bir şey. Eğer bunu kullanmak sizin için doğal geliyorsa, yani kendiliğinden çıkıyorsa e, kullanabilirsiniz. Öneririm size. Ama doğal değilse, ki ben aslında çok, çok fazla kişi kullanan kişi görmedim İngiliz olmayan. E, doğal gelmiyorsa kullanırken, bir garip geliyorsa, yani fazla stigmatize ise e, kullanmamanız daha doğru olacaktır. E, bir öykünme olarak anlaşılabilir, yanlış anlaşılabilir yani. E, öncelikle nasıl yapılıyor? Size tekrar göstereceğim. Önce glottalstop olmadan, sonra glottalstop ile. British, British, bottle, bottle, ah. Orada bir fark ettiyseniz gırtlaktan gelen bir e, durma var. Yani stop, bir vuruş aslında. British, Uni, University, C A, City, C A.
Better, better. Water, water. Peki um, sizin için doğal geliyor ve kullanmak istiyorsunuz. Glottal stop kullanırken neye dikkat edeceksiniz? Arkadaşlar, benim size şahsi fikrim, hecenin sonunda, yani kelimenin sonunda R var ise, R var ise glottal stop kullanmamanız. Hangi kelimeler? Biraz önce verdiğim kelimeler. Water, water. Hayır. Better, better. Çok önermem. Pa, um, Harry Potter, Harry Potter. Hayır. Yani kelimenin sonunda R varsa kullanmıyor olmanız daha iyi. Hangi kelimelerde kullanabilirsiniz? Aslında belli başlı kelimeler var kullanabileceğiz, kullanabileceğiniz. En e, baş örneği British kelimesinin kendisi. Her zaman British diyebilirsiniz. British, Britain, Great Britain. A bottle, a bottle of water. Ama a bottle, a bottle of water çok fazla kulağa hoş gelmiyor. Dikkatli e, olmanızı tercih ederim açıkçası. Peki beğenmediniz, bunu yapamadınız ya da yapmak istemiyorsunuz, kullanmak istemiyorsunuz. Ee, bunun yerine kullanabilirsiniz. Tabii ki T kullanmak zorundasınız. Bottle, water, better, et cetera. Ee, sanıldığının aksine aslında arkadaşlar İngilizcesinde de you can flap your T's. Yani Amerikan aksanında olduğu kadar vurgulu bir e, flap olmasa da İngiliz İngilizcesinde T'lerinizi flap, yani D'ye dönüştürebilirsiniz. Um, glottal stop yapmadığınız durumlarda hafif bir D'ye dönüştürmek de size daha doğal bir hava katacaktır. Örneğin her zaman British, her zaman better, her zaman water, water demenize gerek yok. Arada bir um, British Prime Minister, British Prime Minister. İlla British Prime Minister demek zorunda değilsiniz. Ya da yeah, I think it's better like this. I think it's better. I think it's better. İlla ki I think it's better değil. Yeah, I think it's better. Ee, genelde bu e, flapping Amerikan aksanında olur. Better, water şeklinde ama İngiliz İngilizcesinde de daha hafif bir vurguyla yapmamanız için hiçbir sebep yok. Hatta çok daha doğal bir hava katacaktır size ki ben cidden Prime Minister'ları da dinlediğim zaman ya da Harry, <laughs> Prince Harry, Prince William'ı dinlediğim zaman da çoğu zaman British, kısmen British e, duyduğumu biliyorum. E, dolayısıyla glottal stop yapabiliyorsanız çok güzel. E, glottal stop olan kelimenin sonunda R varsa kullanmanızı öneririm. E, glottal stop yapmak istemiyorsanız da en azından kısmen T'lerinizi flap yapmanız, yani biraz D'ye kaydırmanız daha doğal bir hava katacaktır.
Şimdilik bu kadar. Stay tuned. Başka aksanlarda glottal stop var mı? Başka dillerde var mı? Bunları da ileriki videolarımızda işleyeceğiz.